Selam arkadaşlar. Tekrar görsel bir video ile karşınızdayız. Rabbimin rahmeti, bereketi, nuru üzerinize üzerimize olsun inşallah. Bu videomuzda da kutsal mekanları konu alıyoruz. 3 tane kutsal mekan. 1 TURİ SİNA, 2 Mescid-i Aksa, 3 MESCİDİ HARAM, KABE. Bunların için alıyoruz. Burada görselde de görüyorsunuz. La ilahe illallah diye yazan kelime-i tevhid var. Şimdi arkadaşlarım, Rabbimizin lütfu ve ihsanıyla çok güzel bir şey tespit etmiş olduk. Öncelikle Hazreti Adem'in Turi Sina'da yaratıldığını, orada bir bahçeye yerleştirildiğini, oradan da işte yasaklı ağaç dediğimiz incir ağacından yemelerinden dolayı şeytan ve yani iblisle şeytanla oradan indirilmelerine, indirilirken de eşinden de ayrı bir şekilde ayrıldıkları yer TURİ SİNA. Kudüs zaten özellikle Hazreti Davut Aleyhisselam, Süleyman Aleyhisselam'dan kalma bir mabet. Mescid-i Aksa. Buradan da onu görebiliyoruz. Üçüncüsü de Peygamber Hazreti İbrahim, Hazreti İsmail'in de bulunduğu, Hazreti Resulullah Efendimiz'de de Müslümanların Kabe olarak kullandığı MESCİDİ HARAM. Şimdi bu üç mescidin çok ortak özelliği var. Gördüğünüzde şok olacaksınız inşallah. Şöyle ki Resulullah döneminde Allah-u Teala kıbleyi bir ara Kudüs'e, Mescid-i Aksa'ya çevirttiriyor. Sonra tekrar yeniden Kabe'ye çevirttiriyor. Şimdi bu üç şeyi birleştirdiğimizde arkadaşlar hattı, özellikle Mescid-i TURİ SİNA, akabinde Mescid-i Aksa Kudüs, akabinde Mekke'den MESCİDİ HARAM Kabe, bir hat birleştirdiğimizde ortaya ne çıktı düşünebiliyor musunuz? Tahmin edebiliyor musunuz? Bir tahmininiz var mı? Hani görselde ben size sunacağım onu. Bir rakamı çıkıyor arkadaşlar. Bir rakamı. Yani birden kelime-i tevhid, bir olan Allah. Yani üç beldenin TURİ SİNA, Kudüs'ten Kabe'ye kadar hatlarını çizdiğinizde bir rakamı çıkıyor. Buradan da Allah'ın birliğini, bir ilah olduğunu, bütün kutsal yerlerin de Allah'a ait olduğunu ve hepsinin de bir ağızdan Allah'ın birliğini ilan ettiğini net inşallah görüyoruz ve bu bir tespittir tabi. Biiznillah Rabbimizin lütfu ve ihsanıyla. Şimdi görsellerde de göreceksiniz. Çok böyle bakınca hani insan hakikaten tüyleri diken diken oluyor. Kabe'den yukarıya Kudüs'e bir düz hat çektiğinizde Direkt birin uzun kısmı oluyor. Buradan da görselde de gördüğünüz gibi. Kudüs'ten de Tur-i Sina'ya çektiğinizde bir rakamı çıkıyor ortaya. Yani Allah bir. Allah'tan başka ilah yok. Zaten bir ayet-i kerimede Rabbimiz ne buyuruyor? Diyor ki iki ilah edinmeyin diyor. Sizi yaratan Rabbiniz birdir. Yalnız bana kulluk edin diye diyor. Hatta başka bir ayette diyor ki eğer zaten yer ve göklerde iki ilah olmuş olsaydı bu düzen bozulurdu. Çünkü her ilah kendi istediğini yapacak, dayatacaktı. O yüzden bir ilah olduğunu Rabbimiz bildirirken bunu da yeryüzündeki kutsal mabetler üzerinden bir hat çizdiğimizde buradan biri net görebiliyoruz. Biiznillah Rabbimizin lütfu ihsanıyla Kabe, Mescid-i Aksa ve TURİ SİNA bir olan Allah'ı temsil ediyor, simgeliyor. İnşallah biz de böyle hayırlara vesile olduk. Rabbimizin lütfu ihsanıyla. Yani mesela ben şahsen kendi adıma söylüyorum. Hakikaten böyle tüylerim diken diken oldu biiznillah. Rabbimiz hiçbir şeyi ilimsiz ve sebepsiz yaratmamıştır. Buradan da üç mabedin de sebebinin kendisinin birliğini, dirliğini, tekliğini, ilanını, tek ilah olduğunu ilan etmesinin en büyük göstergesi olarak sizlerle paylaşıyorum. İnşallah hayırlara vesile olmuşumdur. Bir başka videoda görüşmek üzere. Rabbime emanet olun.